Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz. Gençler, yeni konumuza başlıyoruz. Bugünkü konumuz patron, tabii ki çekirdek olacak. Gençler, hücre ünitesinin içerisinde çekirdekten sitoplazma ve aslında sitoplazmanın içindeki organellerden bahsedeceğiz. Çekirdek herkeste var mı? Tabii ki yok. Ökaryot hücre yapısına sahip hücrelerde çekirdek bulunuyor. Prokaryotlarda çekirdek bulunmuyordu. Unutmayın. Dijital ders notlarının linki açıklamalar kısmında var. Kamp takvimine de yine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz diyeyim. Hızlıca konu anlatımımıza başlıyorum. Şimdi çekirdeğe ne diyerek başladık? Patron diyerek başladık. Neden? Bir hücrenin yönetim merkezi çekirdektir. Aslında çekirdeğin içerisindeki nükleik asitler yani DNA ve RNA'dır gençler, unutmayın. O zaman çekirdek diğer bir ismiyle nükleus dediğimiz zaman canlıya ait kalıtsal bilginin depolandığı, hücrenin büyüme, onarım gibi hayatsal faaliyetleriyle bölünmenin kontrol edildiği yapıdan bahsediyoruz. Yani aslında kısacası patrondan bahsediyoruz. Çekirdek bölünmeyle oluşan yavru hücrelere kalıtsal bilginin aktarılmasından da sorumlu. Biz ne dedik hücreden bahsederken? Var olan hücreler bir önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelir. Ökaryot hücreleri düşündüğümüz zaman da oluşan yavru hücrelerin birbiriyle aynı genetik yapıda olabilmesi için tabii ki çekirdeğin, daha doğrusu çekirdeğin içerisindeki DNA'nın kusursuz bir şekilde eşlenerek iki hücreye de aynı şekilde aktarılması gerekiyor. Biz ökaryot hücreleri şu şekilde inceleyeceğiz. Gençler, içten dışarıya doğru gitmeye başlayacağız. Bugünkü dersimizde çekirdekten bahsediyoruz. Çekirdek zarıyla hücre zarı arasında kalan alanın tamamına birden sitoplazma ismi verilir. Yani sitoplazma dediğimiz kısım aslında burada bulunan sitozol sıvısından ve organellerden meydana gelir. Bize ilkokulda biraz yanlış anlatıyorlar. Diyorlar ki sitoplazma ve organeller, aslında sitoplazma ve organeller diye bir şey yok. Sitoplazma demek organel ve sitozol dediğimiz sıvıdan oluşan yapının tamamı. Çekirdeği anlatacağız. Arkasından sitoplazmayı anlatacağız. En sonda hücre zarından bahsedeceğiz. Hücre zarında madde taşınmaları da son konumuz olacak hücre ünitesini bitirmemiz için. O zaman biz çekirdekle şöyle bir başlamış olalım. Çekirdeğe baktığımız zaman gençler 4 tane ana yapıdan meydana geliyor. Çekirdeğin de tabii ki sitoplazmadan ayrıldığı çekirdek zarı dediğimiz bir kısmı var. Hücre zarıyla benzer özelliklere sahip.
Çekirdeğin içerisinde de bir sıvı kısım var. Ona da çekirdek plazması ya da çekirdek sıvısı ismini vereceğiz. İçeride çekirdekçik var. Bir de DNA'nın etrafını proteinlerin sarmasıyla özel katlanmalar yapmış kromatin iplik dediğimiz kısım bulunacak. Şimdi çekirdeğin özel durumları var gençler. Prokaryotlarda çekirdek bulunmaz. Bunu kenara koyduk. Çok defalarca da tekrar ettiğimi biliyorum. Ama ökaryotlarda da her hücrede çekirdek bulunmayabiliyor veya bazı hücrelerde birden fazla çekirdek olabiliyor. Ya hocam bu durum nasıl olacak? Hemen başlıyorum. Bir hücredeki çekirdek sayısı, çekirdekçiğin, daha doğrusu çekirdeğin büyüklüğü hücrenin tipine ve görevine göre değişiklik gösterebiliyor. Mesela paramesyum gibi tatlı sularda yaşayan tek hücreli bir canlıydı. Silleriyle hareket ediyordu. Onda çift çekirdek var. Bazı mantar hücrelerinde, insanların karaciğer ve çizgili kas hücrelerinde birden fazla çekirdek bulunabilir. Nasıl olacak? Normal şartlarda hücre bölünmesini daha sonraki ünitelerde anlatacağım. Şöyle kabataslak göstereyim. Bir hücre diyelim ki şöyle bölünecek. Bölüneceği zaman şöyle bir mekanizma işler. Önce hücrenin içerisinde çekirdek zarı erir. İşte DNA iki katına çıkar. Sonra çekirdek eşlenmesi gerçekleşir. Bir hücreden iki tane hücre oluşur. Normal şartlarda olan bu durum çok çekirdekli hücrelerde olmuyor. Ne yapıyor? DNA kendini eşliyor. İki tane çekirdek oluyor. İki çekirdek olduktan sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşmiyor. Böylelikle bir hücrenin içerisindeki çekirdek sayısı birden fazla olabiliyor. Biz de çizgili kas hücrelerimizin böyle olduğunu unutmayın gençler. Bir de karaciğer hücrelerimiz. Paramesyumda yine sorularda karşımıza çıkacak. Kendisinin iki tane çekirdeği vardır. Unutma. Ökaryotların yine özel bir durumu olabiliyor. Memelilerin olgun al yuvar hücreleri, bitkilerin soymuk boruları canlı fakat çekirdeksiz hücrelerdir. Özellikle olgun al yuvarlarımızla ilgili sorular çıkacak. Bizim kanımızda oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlayan al yuvar adında verilen hücreler var. Bu hücreler ilk üretildiklerinde tabii ki çekirdekleri var. Sonra bunlar olgunlaşıyorlar. Olgunlaştıkları zaman aslında daha fazla oksijen ve karbondioksit bağlayabilmek için çekirdeklerini kaybediyorlar. Organellerini kaybediyorlar. Olgun al yuvarlarda çekirdek de yok, organellerde bulunmayacak gençler. Ya hocam bunlar nasıl canlılık faaliyetini sürdürüyor ya da nasıl bölünüyor? Bunlar bölünmüyor. Çekirdeği ve organelleri olmadığı için belli bir ömürleri var. Ömürleri tamamlanınca ölüyorlar. Yerine yenileri üretiliyor gençler.
Prokaryotlarda dediğim gibi çok söyledim, çekirdek bulunmaz. Hemen devam ediyorum çekirdeğin kısımlarıyla. Şimdi çekirdeğin kısımlarından en başta söyleyeceğimiz şey, çekirdeğin içerisinde zarsız bir yapıya sahip olan bir de çekirdekçikimiz var. Üniversite sınavında görevi soruldu gençler dolaylı yoldan. Çekirdekçikte DNA, RNA, proteinler bulunuyor. Kendisi zarsız bir yapıya sahip. rRNA'lar ve proteinler birleştirerek ribozomların alt birimleri çekirdekçikte sentezleniyor. Sorulan soru şöyleydi. Ribozomların alt birimlerinin sentezlendiği yer soruluyordu. Neresiymiş ribozomların alt birimlerini sentezleyen? Ökaryotlarda çekirdekçik dediğimiz kısımdır. Çekirdekçiğin büyüklüğü ve sayısı hücrenin aktivitesine bağlı. Çok ribozomu olan, çok protein sentezleyen hücrelerde çekirdekçik daha büyük bir yapıya sahiptir. Çok yaşlı olmamakla birlikte ilk öğretmenliğe başladığım yıllarda biz çekirdeğin içerisinde çekirdekçik var ama görevi tam olarak bilinmemektedir diyorduk. Daha sonra yapılan araştırmalar gösterdi ki ribozomların alt birimleri çekirdekçikte sentezleniyormuş gençler. Geleyim çekirdek zarı dediğimiz kısma. Birazdan aslında detayını vereceğim ama şunu iyi bilmenizi istiyorum. Şurayı ökaryot bir hücre olarak düşünün. Şurası hücre zarı dediğimiz kısım olsun. Şurası da çekirdeği, çekirdek zarı dediğimiz kısım olsun. Hücre zarı ile çekirdek zarı birbirine benzer bir yapıya sahip. Madde alışverişinin gerçekleştiği delikler ikisinde de var. Ama hücre zarı ile çekirdek zarını birbiriyle kıyas yapacak olursak çekirdek zarındaki delikler hücre zarındaki deliklerden daha büyük gençler. Örnek vereyim, aklınızda kalsın. Mesela DNA, RNA, işte ATP gibi moleküller büyük moleküllerdir. Hücreden çıkamazlar. Mesela ATP'yi söyleyeyim. Şurada mitokondri organeli ATP'yi sentezledi. ATP büyük bir molekül. Hücre zarından çıkıp da başka bir yere transferi gerçekleşemez. Ama ATP molekülü diyelim ki DNA eşlenecek veya DNA'dan mRNA sentezlenecek. Sitoplazmadan bıdı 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 çekirdek zarını geçerek çekirdeğin içerisine girebiliyor. Yine RNA'lar için de aynı şey geçerli. RNA hücre zarından çıkamıyor ama DNA'dan RNA çekirdekte sentezlendikten sonra bıdı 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 sitoplazmaya geçiş yapabiliyor. Yani tekrardan söylüyorum, çekirdek zarındaki delikler hücre zarındaki deliklerden daha büyük bir yapıya sahip. Bir de bu delikler açılıp kapanabilme özelliğine sahip. Çekirdek zarı endoplazmik retikulum tarafından oluşturuluyor. Olay nasıl? Aslında şurası hücre zarı.
Hücre zarı, şurada da DNA'mız olsun. Hücre zarı kıvrımlar yapıyor, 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 yapıyor. Hücre zarının içeriye doğru kıvrılmasıyla oluşan organelin adı endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum geliyor, DNA'nın etrafını sarıyor. DNA'nın etrafını sardığı zaman oluşan şu yapıya da çekirdek zarı ismi veriliyor. Aslında endoplazmik retikulum hücre zarından köken alıyor. Çekirdek zarı da endoplazmik retikulumdan köken alıyor gençler. İki zar arasında tabii ki bir boşluk bulunacak. Üzerinde açılıp kapanma yeteneğine sahip ribozomların büyük ve küçük alt birimlerinin de geçebileceği, keza ATP'nin, RNA'nın geçebileceği porlar yani delikler bulunacak. Hücre bölünmesi sırasında çekirdek zarının kaybolması, DNA kendini eşleyip her iş tamamlandıktan sonra da yeniden oluşması söz konusudur. Kulak dolgunluğu olsun diye söylüyorum. Hücre bölüneceği zaman çekirdek zarı, endoplazmik retikulum kaybolur. Bölünme tamamlandıktan sonra bunlar yeniden oluşurlar gençler. Devam ediyorum. Geldim çekirdek sıvısı veya çekirdek plazması dediğimiz kısma. Yine hücrenin içerisinde çekirdeğin yapısında bulunan bir sıvıdan bahsediyoruz. Yapı sitoplazmaya benziyor ama daha kıvamlı, daha yoğun bir yapı söz konusudur. Çekirdek sıvısının içerisinde suyun olmadığı yer mi var? Tabii ki proteinler, DNA, RNA'lar, nükleotitler, ATP, mineraller ve diğer maddeler de bulunacak. Şurada önemli bir şeyin üstünde durayım gençler. Ökaryotlarda DNA çekirdeğin dışına çıkamaz. Ama RNA'yı çekirdekte de görürsün, sitoplazmada da görürsün. DNA'yı sitoplazmada, ökaryotlarda görebilmen mümkün değil. Çekirdeğin içerisindedir o diyeyim. Buradan da geleyim kalıtım materyali dediğimiz kısma, aslında DNA'dan bahsediyoruz. Biraz da gözümüzün önünde canlandırmaya çalışalım. DNA'yı anlatırken adeninin karşısına timin, guaninin karşısına sitozin, adeninle timin arasında ikili bağ, guaninle sitozinin arasında üçlü bağ kuruluyor demiştim. DNA ince uzun böyle sarmal bir yapıya sahip ama hücrenin çekirdeğine girdiği zaman özel katlanmalarla buraya sığabilecek duruma geliyor. Hatta derler ki işte bir insanda bilmem kaç milyar hücre var. Bu hücrelerde bulunan DNA'ları ucuca eklersek dünyanın etrafını bilmem kaç tur atar gibi benzetmeler yaparlar. Nasıl oluyor da bu hücrelerimizin içerisine sığıyor? Özel katlanmalar yaparak. Şöyle DNA'mı hayal et. Adenin, timin, guanin, sitozin, ince uzun. Sonra bunun etrafını proteinler sarmaya başlıyor. Histon proteini dediğimiz proteinler. Sonra bunlar sanki böyle parmağımın arasında bir ipliği sıkıştırmışsın gibi bir görünüm alıyor.
DNA, hatta şuraya yazayım. DNA artı histon proteinleri bir araya gelip özel bir katlanmalar yaptığı zaman o yapıya kromatin iplik ismini veriyoruz. Kromatin iplikler de hücre bölünmesi sırasında katlanmalar yaparak kromozom adını verdiğimiz yapıları meydana getiriyor. Yıldız, yıldız, yıldız. Bir hücre bölünmeyecekse kromozomlarını görebilmem mümkün değil. Kromozomlar hücre bölünmesi sırasında oluşan şeylerdir. Normal şartlarda hücre çekirdeği parmağın arasında sıkıştırmışsın gibi iplik parçası, kromatin ipliği, bir de çekirdekçiğini görebilirsin diyeyim. Hemen bir tane soruya geçerek konumuzu bitiriyorum gençler. Bölünmekte olan bir hücrenin çekirdeğinde yukarıda verilen olaylardan hangileri meydana gelir? Önemli olan ne? Bölünmekte olan bir hücrenin çekirdeğinden bahsediyoruz. Kromatin ipliği kısalıp yoğunlaşarak kromozomlara dönüşür. Evet, hücre bölünmeden önce kromatin iplikler eşleniyor. Eşlenen kromatin iplikler de şöyle kısalıp katlanmalar yaparak kromozomlara dönüşüyor. O zaman bu doğru. Çekirdekçik eşlenir, miktarı iki katına çıkar denilmiş. Çekirdekçiğin eşlenmesi diye bir şey söz konusu değil. Çekirdekçik, çekirdek zarı ve endoplazmik retikulum kaybolur. Hücre bölündükten sonra bunlar yeniden oluşur gençler. Çekirdek zarı tabii ki eriyerek kaybolmuş olacak. Hangileri meydana gelir dediği için cevabımız 1 ve 3 şeklinde oldu. Böylelikle çekirdek kısa bir konuydu zaten. Bitirmiş olduk gençler. Hemen sen çözü gösteriyorum. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.